Merhaba Mustafa. Ne yapıyorsun şimdi? Ameliyathaneye mi geldin sen? Ha, ne yaptın la burada? Nasıl bir şey? Oo, burada büyük şeyler var Mustafa. Bak. Vay, hastalar var. Hastayı ameliyat mı ediyorsun şimdi? Ne yapıyorsun? Nasıl oluyor? Baktın mı burada? Bak akciğerleri var. Karaciğer var, mide görünüyor. Gördün mü Mustafa? Mustafa ameliyata giriyor arkadaşlar şimdi. Evet, nasıl Mustafa? Sen büyüyünce şimdi doktor olmaya karar verdin öyle mi?
Baba.
Efendim Mustafa, seni dinliyorum. Ne var bana anlat bakayım burada.
Sırada ne var?
Burada ne yaptınız? Bunu anlatır mısın bana?
Ameliyat.
Ameliyat, nasıl ameliyat yaptınız burada? Nasıl yap?
Bunları anladım.
Ne bunlar Mustafa, bana anlatır mısın?
Bilmiyorum.
<laughs> Şunlar hastanın akciğerleri, değil mi Mustafa? Bunlar bağırsakları, bu karaciğeri, değil mi?
Evet.
Bak şu midesi herhalde. Şurada kalbi var.
Aa, bu kalp.
O kalp mi? Hayır, o mide olması lazım Mustafa. Öyle biliyoruz. Bak bunlar neymiş Mustafa? Bu cihaz neymiş? Bu cihaz neymiş? Bunlar da solunum destek cihazları mı? Işıkları da yanıyor bak. Vay, tam bir ameliyathane yapmışlar Mustafa buraya. Vay, monitörler var burada. Harika Mustafa. Kalp masajı yaptın mı sen? Kalp masajı da yaptın mı? Bak. Nasıl yaptın kalp masajını? Bak gördüm. Nasıl? Nasıl? Kalp masajı yapmadı mıydın? Bak burada aletler var. Nabız atıyor. Vay. Biraz nabzı düşük sanki hastanın. Gördün mü? Gördün mü Mustafa? Harika bir yer burası. Süpermiş. Sen beğendin mi burayı? Nasıl, kalp masajı da yaptın mı Mustafa? Nasıl yaptın kalp masajını? Yapacak mısın? Nasıl yapıyorsun?
Bastıra bas.
Öyle mi? Bu şok cihazıyla da yaptınız mı? Burada şok cihazı da varmış. Nasıl yaptınız onunla? Buraya mı başladınız? Ha. Bak şimdi bana tekrar göstersene. Hastanın akciğerleri neredeydi? Aferin. Onlar akciğer. İki taneydi değil mi oğlum onlar? Başka ne vardı Mustafa? Bağırsaklar neredeydi? Aferin. Onları da öğrenmişsin sen. Şimdi başka ne göstereyim? Mide neredeydi? Evet. Süpersin. Bir de kalbi göster bana. Aferin Mustafa. Bak solunum cihazı için bak bununla solunum maskesi de takmışlar Mustafa, gördün mü? Vay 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 vay. Mustafa tam bir ameliyathane burası. Büyüyünce sen doktor olmaya mı karar verdin şimdi?
Ameliyathane
Evet. Ne yapıyorsun onunla? Vay, yukarı mı çıkmaya çalışıyorsun? Harikasın Mustafa ya. Beğendin yani Mustafa. Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Çıkalım mı ya? Diğer bölümlere gideriz şimdi seninle, tamam mı? Anlaştık mı? Şuradan bir de bakalım bir daha. Bak burada cerrahi makaslar, aletler var. Evet oğlum. O da monitör oğlum. Evet, ultrason cihazı herhalde muhtemelen o da. Onunla da bakılıyor. Böyle bir lambaları falan da var bunun. Mustafa güzelmiş burası. Sen büyüyünce şimdi doktor olmaya karar verdin mi? Bakayım ben. Bak bakayım ben.
Evet, doktor olacağım.
Evet oğlum. Güzel değil mi? En son hastamıza bir bakalım mı Mustafa son kez böyle? Mustafa ile ameliyathaneye geldik arkadaşlar bugün. Ve ee, Mustafa hastasını tedavi ediyor. Doktor olmaya karar vermiş. Değil mi Mustafa? Tekrar en son monitörünüzü gösteriyorum. Evet, şöyle ışıklandırmasını gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi burada da elektroşok cihazı var. Görüyorsunuz. Evet, hastamıza son kez bakıyoruz şöyle uzaktan. Ve Mustafa ile biz gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz burası bir ameliyathane. Biz ameliyathaneye girdik. Mustafa hadi el salla bana. Görüşürüz. Ne diyordun sen?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.